Американська сторона постійно спілкується.
Amerikan tarafı, savaşın sona erdirilmesine yönelik temel belge dahil olmak üzere Rusya ile sürekli temas halinde. Bu siyasi bir belgedir ve biz gerçekten işe yarayabilecek kendi vizyonumuzu ortaya koyduk. Ukrayna, ABD ve ortakların diplomasisi aylardır son derece aktif olmasına rağmen asıl soru hala cevapsız. Rusya neye hazır? Rusya'nın davranışları ve söylemi bu savaşı bitirmek istediğini ya da buna hazırlandığını göstermiyor. Bunu herkes görüyor. Rusya'nın barışı mı yoksa savaşı sürdürmeyi mi seçeceği? Yalnızca ortaklara, her şeyden önce Amerika Birleşik Devletleri'ne ve ABD Başkanı'na bağlı. Bu nedenle saldırgana yönelik tüm baskı seçenekleri masada kalmalıdır. Gölge filoya ait tankerler konusunda kararlı davranılabileceğini görüyoruz. Venezuela petrolü örneğinde olduğu gibi. İrade varsa petrol akışı durdurulabilir. Küresel piyasa için bu bir sorun değildir. Yaptırımları delmeye ya da marjinal rejimlere yardım eden herkesi engelleyecek çok sayıda araç da mevcuttur. Rusya, barışçıl çözümlere yanaşmazsa tüm bunları şimdiden hesaba katmalıdır.